Merhaba arkadaşlar. İktisada giriş 1 dersinin 3. ünitesi olan talep ve arz esneklikleri ve uygulamaları ile ilgili bir soruyu yanıtlamak üzere birlikteyiz. Soruda talebin fiyat esnekliği yardımıyla aşağıdakilerin hangisi belirlenir diye sorulmuş. Tek tek seçenekler üzerinden gitmeye çalışalım. Bir malın fiyatındaki yüzde değişikliğe tüketicinin vereceği yüzde tepki. Gerçekte de biz talebin fiyat esnekliği katsayısı yardımıyla malın fiyatı yüzde değiştiği zaman buna karşılık talebin yüzde tepkisini ölçüyoruz. Dolayısıyla bu seçenek doğru gibi gözüküyor. Diğer seçenekleri de irdeleyip sonra kararımızı verelim. Ek tüketicinin piyasaya girmesiyle talepte meydana gelen artış. Esnekliğin böyle bir işlevi yok. Gelir artışı sonucunda tüketicinin ne kadar daha mala talep edeceği. Biz gelirdeki yüzde değişmenin talepte yaratacağı yüzde değişme etkisini ise talebin fiyat esnekliği de değil, gelir esnekliğiyle belirliyoruz. Zaten burada da o verilmemiş. D. Talebin fiyat dışı belirleyicilerinden birinde meydana gelen değişimler sonucu talepte meydana gelen değişme. Bu ise talebin artıp veya azalmadığını gösterir. Esneklikle ilgisi yok. E. Tüketicilerin beklentideki değişmenin etkileri. Burada da biz zaten talep edilen miktardaki değişmeyi, talepteki değişmeyi ele almamız gerekiyor. Dolayısıyla A seçeneği, yani bir malın fiyatı yüzde değiştiği zaman talep ya da tüketicinin buna yüzde tepkisi ne olur? Bunu belirlemeye çalışıyoruz. Bunun için de talebin fiyat esnekliği katsayısını kullanıyoruz.